Bırak, askıları kırma. Yavaş, askıları kırma.
Askılar kırıldı, ürünler yere saçıldı, kıyafetler kapanın elinde kaldı. İstanbul Esenyurt'ta bir giyim mağazasının açılışında indirimli ürünleri alabilmek için kadınlar adeta birbirleriyle yarıştı, izdiham yaşandı.
Geç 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 geç. Abla geldi bayanlar. Geldi yüz elli T L. Dur dur bekle, yerini alsın. Abla bir dakika, yerini alsın ablam. Ablam yavaş. Ya ne oluyor? Ya ne oluyor? Aha gitti.
Görüntüler geçtiğimiz gün Esenyurt'ta bir mağaza açılışında kaydedildi. Öncesinden açılışa özel indirimler olacağı duyurulmuştu. Bu fırsattan yararlanmak isteyenler daha mağaza açılmadan kapıda uzun kuyruklar oluşturdu. Açılışla birlikte içeride adım atacak yer kalmadı. Mağaza o kadar kalabalıktı ki kadınlar neredeyse birbirlerini eziyordu.
Evet. Burası müşterimiz. Bırakmayın sırada oğlum. Tamam, maşallah. Ablalar yere ürünü atmayın lütfen bak.
Her indirimli yeni gelen ürün için kıyasıya rekabet yaşandı. Hızlı davranan giysiyi aldı.
Bir, iki, üç, bırak. Bırak, askıları kırma. Yavaş, askıları kırma. Abla yavaş, abla. Mal var. Mal gelecek, askıları kırmayın. yüz elli T L, yüz elli T L. As baba, as, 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 as. Ömer as.
Zaman zaman kadınlar arasında tartışmalar da yaşandı. Mağaza görevlileri müdahale etti.
Abla bir dakika yol verin. Abla yol verin.
Yol verin, yol. Yol yol açın, yol açın. Yol açın.